Evet, aslında zaten biz de haftalardır bunu konuşuyoruz. İyi kısmı şu konuşuluyordu. İşte savunma toparladı, gol yemiyor Beşiktaş diye. Ama hücumda eksikler hemen göze çarpıyor. Ben bunun oyuncu özellikle olduğunu düşünüyorum. Yani Santos'un elinde formda hücum oyuncuları olsa bu savunmadaki toparlama beraberinde galibiyetleri, istikrarı getirirdi diye düşünüyorum.
Ama bir teknik adamın görevi de takım içindeki oyunculardan en yüksek performans almak değil mi?
Bu da işte şunu gündeme getiriyor. Kimi kazanmış şu ana kadar diye bir tartışma yaratıyor.
Mesela gençler mesela hani ben Semih Kılıçsoy'u hiç saymıyorum. Zaten Semih Serdar Hoca'nın zaten takıma kazandırdığı bir isimdi.
O önceden de. Evet.
Demir Ege yok, Emirhan yok, Emrecan yok. Yani hani Beşiktaş'ın da kadrosuna baktığımız zaman hani hocanın evet formsuz oyuncular var. Mesela Rebic kazanılabilirdi bence. Hocaya katılıyorum bu konuda. Hani Ghezzal konusunda evet hocanın eli bağlı yani şimdi oyuncunun bir sakatlık problemi var. Onu bir yandan anlayabiliyorum ama takım içinden de hocanın kazandırdığı form grafiğini yükselttiği çok fazla isim göremiyoruz. Hani bu da bir bence kırmızı alarm yeni sezon öncesinde gibime geliyor.
Bence bak orta saha söyledin. Orta saha bir numara, bir, iki. Bir şey daha şimdi. Maçı, ben burada maçı anlattım. Tamam mı?
Evet.
Yani skorboard'da.
Skorboard'a diyoruz hocam. Aynen.
Scoreboard'daydın.
Şimdi ya her şeye aklım erer de. Arkadaş sen şimdi bu hoca tecrübeli bir hoca. Şimdi altı pastan kalenin önünden bir oyuna girme modası. Bu moda. Cahil antrenörler cahil bunu yapıyor. Cahil, zır cahil hem de. Kim yaptırıyorsa söylüyorum buradan. Süper Lig olsun, orada olsun, zır cahil bunu bir şey yapmışlar. Yalan yanlış. Yapıyorlar.
Guardiola yaptırıyor hocam.
Guardiola yaptırmıyor. Nereye yaptırıyor? Hemen bir tane yaptırmıştır <laughs> belki. Neyse Guardiola yaptırabilir. Al elindeki.
Hocam Guardiola dedin. Ben başka bir isim söyleyeceğim şimdi sana. Jorge Jesus. Bak ekrana da geldi sıcak haber.
Rekor kırdı evet.
El Hilal'le dünya rekoru kırdı.
Ya bırak kırsın, boş ver. Burada yapsaydı.
28. galibiyeti üst üste.
Olabilir. Bir kadrosu tutturmuştur, gidiyordur. Neyse bak şimdi.
Hocam <laughs> yani bu kadar mı söyleyeceksin?
Ya olabilir, tebrik ediyoruz.
Hocam burada bu kadar eleştirildi.
Burada eleştirdik.
Gitti rekor kırdı.
Ya burada yaptığı rezillikler ne olacak? Neyse. Şimdi bir şey söyleyeceğim. İlk
Tatmin etmedi hocayı.
Beşiktaş yediği ilk gole bir baksana Allah aşkına. Arkadan oyuna giriyorsun. Ya arkadaş kaptırdın topu, golü yedin. Ya girme. Ya senin A planın buysa B planın, C planın olacak. Yumuşak G planın olacak ya. Arkadaş niye böyle bir şey yaptın? Şimdi baktığın zaman maçın genelinde pozisyonu yok şeyin. Bir iki tane maçın sonunda bir şut attılar, tamam mı? Böyle kıytırık, hani kaleci ben de olsam tutardım. Zaten ikinci golde de şey çok güzel asist yaptı.
Gedson. <laughs> Necip'in oradan topu bir vurdu. Necip de şaşırdı. Adamın önüne gol oldu. Pozisyonu yok Antep'in.
Evet.
Bak pozisyona girmediler hiç.
Zaten genelde Beşiktaş'ın yenildiği maçlarda şunu görüyoruz. Yani rakibi de çok iyi değil ama Beşiktaş daha da kötü. Bu arada Onur'a da sormak istiyorum Jesus ve El Hilal'i hocam müsaadenle.
Ama bak ya o methetsin tamam iyi hadi. <laughs> Tamam.
Niye mi dediğim hocam?
<laughs> Ya adamı şimdi bu kadar rekor kırmış ya. Tebrik etmekten başka yapacak bir şey yok. Bravo. Bravo. Keşke Fenerbahçe'de de yapsaydı. Değil mi?
Ya ben Fenerbahçe Jesus'u çok başarısız bulmadım.
Fenerbahçe.
Türkiye Kupası'nı kazandı. Ve puan ortalaması da Fenerbahçe'nin bu sezonu geride bırakıyoruz. Son 10-15 yılın en iyi puan ortalamasıydı. Derbilerde sınıfta kaldı. Artı son dönemde biraz kontrol dışına çıktı açıklamalarıyla. Hani yoksa buradaki performansı çok başarısız diyemem ben.
Ya burada tecrübe sahibi oldu.
Yani o şöyle söyleyeyim hocam.
Tecrübe kazandı yenile yenile. Orada da demek ki
Galatasaray Okan Buruk o performansı göstermese şampiyon takımın hocası da olabilirdi Jesus ayrıca. Zaten iyi bir teknik direktördü. Hani benim gözümde, nazarımda. Yani bu rekor tabii ki önemli. Yani Suudi Arabistan Ligi deyip geçmemek lazım bence. Orada da önemli takımlar var. Başarılı sonuç itibariyle yani hoca burada kötü izler bırakıp gitti diye.
Asya Şampiyonlar Ligi maçıymış bu arada.
Evet.
Lig maçı değil.
Üst üste resmi maç rekoru.
Evet, yani sadece lig özelinde değil bu.
Değil, değil.
Üst üste
Resmi maç rekoru.
tamam seneye bir daha alsınlar, tekrar bir daha getirsinler.
bütün resmi maçlarda seri yakalamış yani.
Burada diyorum ya, burada yenile yenile tecrübe sahibi oldu. Bütün derbileri kaybetti ya. Artık daha söylenecek bir şey yok. Ne diyeyim ben ya? Dünya kadar adam aldırdı 20 tane. Ne oldu, o bir tane şey vardı arıyor. Şeye gitti galiba, Fatih Hoca'nın da başını yakacak.
Arado.
Niye almadı buraya? Alsaydı ya. Neyse. Şimdi nereden nereye geldik? Şimdi arkadan oyuna girerken topu kaptırdın, golü yedin. Ya arkadaş bak tekrar söylüyorum. Bunların aklı da mı ermiyor? Ne yapıyor ya? Eğer sen böyle bir şey altı pastan oyuna gireceksen orta sahanı ta santraya göndereceksin forvette. Bak santra çizgisine. Burada 50 metre boşluk olacak. Uzun oynamayacaksın. Şimdi mesela onları anlattım, uzun oynamayacak. Ya burada 5'e 4, burada 6 kişi olacak, 6'ya 6. 5'e 4, 2'ye 1 yapacaksın. 50 metre mesafe var. Veya ilerideki bir fake atacak, geri çıkacak, atacaksın topu boş. Niye ben riske gireyim arkadaş? Bu kadar kafaları çalışmıyor mu? Çalışmıyor. Yani durup dururken gol yedin ya. Şimdi bizde bir Ceyhun vardı biliyor musun? Eski futbol, Beşiktaşlı falan bize. Çok da iyi futbolcuydu Ceyhun. Bir gün bir fıkra gösterdi bana. Savaş oluyor. Millet kan gövdeyi götürüyor. Kılıçlar falan. Bir tane geliyor bir adam, kafası şişmiş. O padişahlık devrinde. Padişahım diyor, şu adam bana durup dururken kafama vurdu diyor. <laughs> Orada kelle koltuklar <laughs> savaş ya. Hani kılıçlar kalkanlar. Şimdi durup dururken gol yedin ya. Ya durup dururken ya sen ne arkadaş ne işin var? Ben Mert'in yerinde olsam yürüyün gidin kardeşim derim. Vermem onlara top mop. Arkadan pas olacakmış. Yani pozisyona giremeyecekti şey. Belki de daha hücuma da şey yapacaktı. Golden sonra açılacaktı. Belki Beşiktaş boşluk bulacaktı. Bir. İki. Abubakar yani bir şeyden bir sıkıntı var yönetimden. Ama para istiyor bir.
O bir gerçek.
Bak şimdi. 2 Cenk Tosun. 3 Salih. 4 Rebic. Ya bunları sen oynatmıyorsun arkadaş. Ya, Muleka.
Ömer Çimen'in kulağı çınlasın. Muleka. Ne oldu? Muleka yok. Yeni. Allah'tan şey var. Neden ona? Necip oynuyor bankoda. Kimse bir şey diyemiyor. Ama Necip'i de şey dedi ki ya bacak arasından da yedi gol dedi. Ya <laughs> Gedson geldi adamın oradan vurdu. Müthiş oynuyor. Yani şunu söyleyeceğim. Beşiktaş takımı gene gol yemez. Adamın elinde yapacağı bir şey yok. Şimdi bunları şimdi bir transfer ayı gelsin, tamam mı? Transfer ayı. Adam geniş geniş bir otursun, adamlarını bir aldırsın. Bana göre tecrübeli bir hoca, tamam mı? Şu yediği golde bak, yediği golde de diyorum ki pozisyon yokken gol yedi ya.
Tabii canım.
Gol yedi. Bir de şimdi bu yalnız bir şey değil, hoca işi değil. Yönetimle beraber gider bu. Sen yönetim olarak, tamam mı? Futbolcuları gerekeni yaparsan, şimdi adam diyor ki bak şimdi Salih'e para versinler. Türkiye'nin en iyi orta sahasılardan birisi yerlilerden. Yok çünkü iki yönlü oynayan yok. Şimdi adama diyor ki 22 milyon euro verdi. Demez mi Salih 1 milyon euro da bana ver 1,5. Ver arkadaş, niye vermiyorsun? Buna verirken. Yani niye vermiyorsun ya? Oynamıyor herif ya, oynayamıyor işte bilmem ne falan. Demin Onur'la konuşuyorduk, diyor ki bundan sonra da hiç vermezler. Vermesinler. Ben olsam <clears throat> yani kendine yapıyor Beşiktaş. Ben yönetime hayret ediyorum yani.
Beşiktaş bu sezon transfere Süper Lig'de Fenerbahçe ve Galatasaraycı tüm takımların harcadıkları paranın 2 katını harcadı. Ama neredeyse Süper Lig'deki tüm takımlara puan verdi demiş Süleyman Bey.
Olabilir, o kadar da parayı bilmiyorum ben ama harcadı tabii. Amartey bilmem ne
Tabii 22 milyon euro derler zaten.
Hocam sadece 2 oyuncuya 22 milyon eurodan bahsediyoruz.
Ya öbürlerine verilenler bir tane orta saha aldı.
Sen Rashica'nın da alınmasını istememiştin.
Ya 7,5 milyon. Ya şimdi şeye baktım geçenlerde adam yok Redmond, tamam mı? Şeyde Burnley'de en az sahadan ikinci. Adamı niye gönderdi? Ya biz de hemen şöyle bir şey. Hanımı istemiyor, çocuğu istemiyor, bilmem nesi kayınvalidesi istemiyor. Ya bırakın bu işleri kardeşim. Parayı bastırırsın alırsın adamı. Senin oturmuş bir kadron var geçen sene ya. Şampiyonluğu kıl payı kaçırdın. Tamam mı? Ya bırak bozma kadroyu. Bak Trabzon şampiyonluktan sonra bozdu, neler oldu? Başakşehir neredeyse küme düşüyordu.
Bütün takımların var bu hikayesi hocam. Ama bu takımın da elinde olmayan bir şey.
Bak Galatasaray'da yok.
Ama Galatasaray'ın da bozuldu, bozulmadı değil ki kadrosu.
Hayır, elinde.
Çok bozuldu hem de.
Galatasaray'ın kadrosu ama üstüne takviye yaptı.
Bozuldu hocam.
Niye ki?
Ya hayır, takviye yaptı ama yine gidenleri aradı.
Geri dört. Ya gerisi aynı hemen hemen. Nasıl? Şimdi
Hocam aradı, aramadı mı? Bence Rashica'yı bile aradı.
Aynen.
yok ya, ne diyor işte ya.
Yani Yunus Akgün'ü aradı.
Ya yok ay.
Yunus Akgün'ü aradı. Berkan'ı geri çağırdı.
Aynen.
Ki Berkan'ı arayacağını tahmin eder miydin?
Berkan geri geldi. Aynen.
Yani
Tamam da ama Barış orada, Kaan Ayhan bilmem ne çıktılar oynadılar yani.
O biraz teknik adam becerisiyle Galatasaray şu an bu
evet, biraz Okan Hoca
Yani
noktada.
etkisiyle.
ama şu var yani Beşiktaş takımı da ben bu hocanın yapacağı şu anda hiçbir şey yok, tamam mı? Tamam da bunları niye aldırdın, bakmadın mı etmedin mi? Ya Muçu ne Çuku mu Muçu mu neyse. Bu orada oynamaz abi. Sen diyorsun orta saha hiçbir şey yani bir iki yönlü oynamıyor. Biz şuna bakıyoruz medya olarak bizim arkadaşlarımız, antrenörler hep ileri doğru işte. Kerem Aktürk 10 numara oynasın bilmem ne.
Kerem Demirbay da oynuyor. Ama gol atıyor. 8 numara oynuyor. Biz onu hiç düşünmüyoruz. Savunmayla ilgili hiçbir şey düşünmüyoruz. Onun için de Beşiktaş takımında hem iki yönlü oynayan Ahmet yok. Hacı Ahmet gitti. Salih'i zaten yönetim oynattırmıyor veya onun yüzünden oynamıyor. Şimdi kendine bakar, parayı alsa adam sallıyordur ya, bana ne diyordur ya. Parayı alan oynasın. Biz öyledir. Bunlar oynasın derler. Parayı bunlar aldı, bunlar oynasın. Kime oluyor şey? Nedir arkadaş? Derdiniz ne yani? Bir evvelki yönetimin hatasını sen burada niye tek şey yapıyorsun ki? Tekrar ediyorsun.
Bir de şey var Beşiktaş'ta yeni sezon öncesi. O da bence çok ciddi bir sorun olacak. Elindeki yabancıları nasıl gönderecek Beşiktaş?
Evet.
Yani şu an 14 yabancı var. Dönecek mesela. Rossi mesela kiralandı. Çok oynamıyor orada Nice'te. O geri dönebilir. Eldeki şimdi
Bir Onana mı vardı ya? Bir tane bir adam almışlardı ya.
Onana'nın durumu var. Geri dönüp dönmeyeceği
Rozier sakat.
5 lira.
belli değil. Şimdi Beşiktaş Chamberlain sözleşmesi donduruldu. Hacı Ahmetoviç'in sözleşmesi, yani Chamberlain pardon dondurulmadı. Kadroda duruyor. Hacı Ahmetoviç'in sözleşmesi donduruldu.
Hacı Ahmetoviç'in.
Yani 16-17 tane yabancısı var Beşiktaş'ın yeni sezon öncesi ve kimi göndereceksin? Nasıl göndereceksin? Hangi şartlarda? Yeni kadroyu nasıl kuracaksın? Yani yönetim işi gerçekten de çok zor olacak.
Soru işareti gerçekten.
Abi ya bir dakikada bak adamı öldürüyor. Bir dakika bak şimdi Rebic'i bak orta yaptı bak Salih hop bak gol yerine bak Salih. Salih diyor var mı şimdi böyle bir orta saha senin oraya gole gideceksin?
Biz bu görüntüleri veriyoruz ya, yani hocanın dikkati hep, evet, hep orada.
Yok.
Hep bir şey geliyor aklına.
Fark etmiyor. Ya ama bir şey söyleyeyim.
Hep bir şey geliyor ya.
Ya geliyor değil işte. Ben size orta sahayı söylüyorum ya. Orta saha gidiyor Salih hem savunmada hem orada hem burada. Bak Muleka var kimse beğenmiyor. Necip'i de beğenmiyorlardı adam bağ koyuyor.
Yine Muleka hocam iyi ya.
Oynatmadın. Rebic var oynatmıyorsun.
Şu an ben mi oynatmadım, bana niye kızdın?
Yani <laughs> Allah oynatmıyorsun. Bir şey ya bir şeyler var. Ya adamların kimyasını bozuyorsun. O Muleka ne kadar gol atsa yine boş. Şimdi bak ben şöyle söyleyeyim. Teknik adam olarak benim karşımda kim oynarsa korkarım ben. Muleka'dan korkarım. Ne yapacağı belli değil. Rashica'dan fena değil oynamıyor, iyi oynuyor, fena değil çocuk. Rachid Ghezzal'dan korkarım. Cenk Tosun'dan korkarım. Abubakar'dan korkarım. Rebic'ten korkarım.
Ama hocam sizin dediğiniz oyuncular kendi standartlarında oynarsa korkarsınız.
Yani. Ama ben mi oynatmıyorum?
Oynamıyor.
Sen mi oynatmıyorsun?
Ama Cenk Tosun her maç oynuyor hocam mesela.
Oynattırılmıyor.
Cenk Tosun
Abi ya
Cenk Tosun da çok
çok kötü. Kötü yani.
Cenk Tosun nereden?
düşüş var evet.
Yedek çıkıyor çoğu maç.
Çok kötü hocam Cenk Tosun ciddi anlamda çok.
Ya yedek oynuyor, çıkıyor yedek.
Yok her maç 11'de hocam Cenk Tosun.
Ya yok canım geçen maç gene kenardaydı.
Son maç bir kulübedeydi.
Ya fark etmiyor işte o kulübeye girmesi adamın kimyasını bozar. Anladın mı? Olmaz, adamı oynayacaksın oynayacak. Bir bak adama vereceğin güven çok, özgüven çok önemli.
Yani bilmiyorum hocam.
Tamam mı? Sen onu yedek olarak görürsen o da o verimi o kadar olur.
Bana şu
Yani oynatacak, neticede oynatacaksın yani. Adam oynattıracaksın. Bunların performansları var. Bunlar kötü futbolcu mu? Yok. Abubakar kötü mü? Oynayamıyor. Yani bunları çözeceksin.
Hocam işte
Hoca olarak çözeceksin, yönetim olarak çözeceksin. Tek hoca da değil. Yönetim de çok önemli burada. Onu anlatmak istiyorum. Sen şimdi geçenlerde şey oldu, yuhaladın.
Kimi yuvaladı?
Abubakar hocam.
He?
Abubakar yuvalandı.
Abubakar.
Abu Bakar'la olmaz. Bu maçta da seni oyuna sokuyorsun kurtar diye. Ya Allah Allah. Şey vardı bizim eskiden Ali İpek Başkan vardı.
Peki.
Yenildiğimiz zaman ceza veriyordu. Tamam mı? İçeride. Bir hafta sonra aynı futbolcu hadi maçı al diyorsun. Allah ya başkan ne yapıyorsun dedim ya, Allah rahmet eylesin. Sen şimdi adama ceza verdin, bu maçı al diyorsun adama. Allah Allah.